Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkamda yeni Renault Rafale var. Bu arada inceleme için Muğla'da bulunan Renault Kutay'a geldim. Siz de aracı incelemek isterseniz buraya gelebilirsiniz. Şimdi aracın tasarımıyla başlayacağız. Daha sonra diğer detaylarına değineceğim. Gördüğünüz gibi ön tarafta bir ızgaramız var ve bu ızgara kapalı arkadaşlar. Açık değil. Aynı zamanda yapay zeka ile tasarlanmış, bu şekilde içten mavi görebiliyorsunuz. Hemen ortada Renault logomuz bulunuyor. Yine ön tarafta arkadaşlar gündüz led farlarımız var. Yine üste baktığımızda L E D Matrix Vision farlar var. Bunlar adaptif farlar. Yani diğer araçların üzerine gelen ışıkları azaltıyor. Sadece önünüzü aydınlatıyor. Bakın şurada alt tarafta bir aktif hava girişi bulunuyor. Yine önde de kameramız var. Çünkü bu araçta üç yüz altmış derece görüş sistemi var. Jantlara baktığımızda yirmi inçlik jantlar var arkadaşlar. Elmas kesim. Yine Bridgestone Turanza ile geliyor. Bu araçta Fourcontrol sistemi var. Ön tekerler elli kilometre hıza kadar sağa dönerse arkalar ters açı yapıyor. elli kilometrenin üzerinde de aynı açıda çok minik çaplarda dönüyor arkadaşlar. E, bu da şehir içerisinde daha hızlı bir dönüş sağlıyor. Arka tarafa geldiğimizde burada stopları görüyoruz. Bakın beyaz stoplar, kırmızı değil ama ışık yandığında kırmızı oluyor. Aynı zamanda selamlama özelliği de bulunuyor. E-Tech Hiybrit yazısını görüyoruz burada. Rafale yazımız var, Renault logomuz var. Bir bagajı açalım, bagaja da bakalım şöyle. Bu arada kumandamızı da görmüş olun. Bagaj otomatik açılıyor. altı yüz yirmi yedi litrelik bir yükleme hacmi sunuluyor burada. Bakın şurada on iki voltluk çakmak soketi var. Şöyle. Aynı zamanda burada yük taşıyabilen aparatlar var. Bunlar yaklaşık üç beş kilo falan taşıyabiliyor. Şöyle alt tarafta yine saklama alanımız var. Burada bir sürü alan var. Yani küçük eşyaları buraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Kapatmak için buradaki tuşa basmanız yeterli olacaktır. Otomatik olarak kapanıyor. Aracın arka koltuklarına bakalım birlikte. Burada en çok dikkat çeken özelliklerden bir tanesi de bu kolçak. Bunu şöyle indireyim. Bakın burada şöyle kaldırabiliyorsunuz bunu. Burada iki tane Type-C çıkışımız bulunuyor. Aynı zamanda iki tane bardaklığımız var. Bakın bu kısma da şöyle bunu açabiliyoruz. Tablet, telefon koyabiliyorsunuz. Yani çoğumuz arabada zaten tablette, telefonla uğraşıyoruz. Bence bu iyi bir özellik olmuş. En azından konforlu bir sürüş sunuyor. Bakın yine burada parlak kaplamalar devam ediyor.
Buradan bagaja erişim var mı? Şöyle bunu galiba çekince olacak. Evet. Bakın buradan bagaja erişebiliyorsunuz. Bence bu iyi bir özellik olmuş. Küçük bir şey almak isterseniz arabadan inmenize gerek yok. Yolculuk esnasında çok önemli. Çünkü aracı durdurmak istemiyorsunuz. Onu da kapattım. Biraz sert kapatıyorum. Yine üst tarafta bakın gördüğünüz gibi ışıklarımız mevcut. Burada Rafale'i görüyoruz arkadaşlar. Aslında bu araç tasarlanırken bir uçaktan esinlenilmiş. Şöyle kamerayı kendime çevirdiğimde bakın şöyle baş mesafesini göstereyim. Benim boyum bir yetmiş bir. Bakın bu şekilde görebilirsiniz. Şöyle diz mesafesinde göstermiş olayım. Arkadan görünüm bu şekilde. Cam tavan oldukça güzel görünüyor. Bu tavanın en güzel özelliği ise açılabilmesi. Buradaki tuştan şöyle aracı start edelim. Bakın tavan bu şekilde açılabiliyor arkadaşlar. Yarıya kadar devamını da açabiliyorsunuz. Yani arka taraf için güzel bir görünüm sunuyor. Hadi kokpite bakalım. Arkadaşlar kokpite bakacağız şimdi. Şöyle araç içerisine bineceğim. Yalnız aracı gölge bir yere alacağım. Güneş ters geliyor. Ondan sonra içeriği inceleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi aracın sürücü koltuğuna oturdum. Birazdan sürüşe çıkacağız. Hemen şöyle hızlıca bir etrafı sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada ışıklı aynalarımız bulunuyor. Şu kaplama rengine bayıldım. Gerçekten güzel görünüyor. Akşam daha da güzel görüneceğini düşünüyorum. Işıklar üstüne dokununca açılıyor. Bu da iyi bir özellik olmuş. Çünkü açmak istediğinizde normalde şöyle yanında bir tuş arardınız. Aynı zamanda bakın cam tavanı açmak için bu şekilde yapabilirsiniz. Güneşi de oldukça kesiyor. Onu da görmüş olun. Gördüğünüz gibi tamamen karardı arkadaşlar. Bence çok iyi olmuş. Aynı şekilde burada da ışıklı aynamız bulunuyor. Bakın şöyle koltuğu göstermek istiyorum sizlere. Burada Alpine logosu bulunuyor. Koltuklar Alcantara ve suni deri arkadaşlar. yüzde altmış oranda geri dönüştürülmüş. Yine sağ kapıda da hoparlörümüzü görüyoruz. Burada yine bir hoparlörümüz daha var. Aynı zamanda burada havalandırma menfezlerimiz bulunuyor. Buradaki malzemenin adını bilmiyorum ama güzel bir görüntü sunmuş. Şöyle torpidoya da bakalım. İçi halı kaplı. Eşyalarınızı derin bir şekilde rahatça, rahatlıkla koyabilirsiniz arkadaşlar. Burada iki tane sürücü ekranımız bulunuyor. Tamamen sürücü odaklı bir kokpit olmuş. Bence bu güzel bir özellik. Çünkü sürüş esnasında özellikle uzun yolculuklarda böyle sizi saran bir kokpitin olması güzel. Bakın şurada da şöyle bir Detay var. Sanki uçaktaymışsınız gibi hissettiriyor. Burada bir saklama alanınız bulunuyor. Aynı zamanda buraya telefonunuzu kablosuz şarj yapabiliyorsunuz. Onu da göstereyim sizlere. Bakın telefonunuzu koyduğunuzda otomatik olarak şarja başlıyor. Arkadaşlar şimdi Renault Rafale ile yola çıkıyoruz. Öncelikle çıkmadan şunu göstermek istiyorum. Bakın vitesimiz burada arkadaşlar. Vites burada olmadığı için de ciddi bir alan kazanılmış. Aynı zamanda buradan çok kolay olduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü tekerle aracı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yola çıkıyoruz. Şimdi birazcık motordan bahsedeyim. Ondan sonra bu araç nasıl bir performans sunuyor birlikte bakalım arkadaşlar. Mesela şu anda elektrik motoruyla devam ediyoruz. Bu araçta bir nokta iki litrelik benzinli bir motor sunuluyor. Aynı zamanda iki tane daha elektrikli motoru var. Motorların güçleri toplamı iki yüz beygire tekabül ediyor. Aynı zamanda iki yüz beş Newton metrede tork sunuyor bizlere. Aracın içinde iki kilowatt saatlik bir batarya var ve bu bataryayla belli bir süre şöyle elektrik sürüşü yapabiliyorsunuz. Mesela bakın burada E V butonunu görüyorsunuz. Akışı da görebiliyorsunuz. Yani araç ilerlerken gazı bıraktığınızda araç bu defa şarj etmeye başlıyor. Rejeneratif frenleme sunuyor. Bu da balataların daha uzun ömürlü olması hakkında iyi bir seçenek arkadaşlar. Bakın burada multisense tuşu var. Bununla modlarınız arasında geçiş yapılabiliyor. Mesela şu anda göstereyim ekrandan. Eco modda. Bir tane daha basıyorum, Sport moda geçiyor. Bakın şu anda tabelalara göre e, algılıyor. Aynı zamanda adaptif cruise kontrol de devrede, yani önümdeki aracı takip ediyor. Hiçbir şey yapmıyorum. İki ayağım da boşta. Elimle sadece direksiyon tutuyorum. E, belli bir süre sonra e, yani şöyle şerit takip asistanı zaten e, devrede. Eğer şeritten çıkacak olursam ona da müdahale ediyor. Aracı yolda tutuyor. Yani telefonla falan uğraşıyorsanız bence sizin güvenliğiniz için iyi bir seçenek olmuş arkadaşlar. Renault tarafında otuza yakın aktif sürüş destek sistemi bulunuyor. Bunlar şerit takip asistanı, üç yüz altmış derece çevre görüşü, kör nokta uyarı, algılama, aynı zamanda kaza önleme gibi, yani yaya algılama, kaza önleme gibi. Bakın şurada kör nokta algılama sistemi oluyor. Durmuşken şu ekranı kurcalayalım. Şimdi burada arkadaşlar şöyle moda getireyim. Burada çok güzel görünüyor. Bu ekranlar on iki inç civarında boyutları. Aynı zamanda dokuz nokta üç inçlikte head-up display sunuluyor. Head-up display'i size göstereyim. Head-up display'i de görebiliyorsunuzdur belki. Bakın şu kısımda. Ben çok rahat görebiliyorum bu arada. Tam böyle yolda görünüyor. Ama kameralara o kadar yansımıyor. Bu ekranda Apple CarPlay, Android Auto gibi özellikler de bulunuyor. Hatta bu araçta bağlantılı özellikler de var. Yani Bunlar tabii ülkemizde çalışıyor mu bilmiyorum ama burada kendinize bir profil oluşturduğunuzda çok rahat bir şekilde bunları kullanabilirsiniz. E, İngilizce kullanırsınız muhtemelen. E, hatta Hey Google komutu var bu araçta. Ama söylediğim gibi hani şu anda araç test aracı olduğu için ben de böyle tam her şeyiyle kullanamıyorum. Bence bir aracı deneyimlemek için belli bir süre vakit geçirmek lazım ama ilerleyen zamanlarda inşallah. Bakın burada pedal shift'ler var. Şöyle göstereyim. Buradan vites geçişlerinizi de manuel olarak yapabilirsiniz. Şerit takibi deneyelim. Mesela bakın şu anda şerit dışına doğru gidiyor araç. Şöyle yolda göstereyim size. Bakın ellerim boşta arkadaşlar. Diğer elimle kamera tutuyorum zaten. Araç evet şu anda şerit ihlali yaptı. Çünkü bir süredir tutmuyorum. Şimdi tekrardan şeride alacağım ve bir daha deneyeceğim. Evet şu anda iki şeridi ortaladı arkadaşlar. Bakın ilerliyorum. Bana uyarı veriyor. Bakın şu anda şeridin içerisine aldı aracı. Ama bu durumda artık müdahale etmeniz gerekiyor. Belli bir süre sonra da bırakıyor. Hala devam ediyor bu arada. Hiçbir şey yapmıyorum. Kesinlikle dokunmuyorum. Şöyle direksiyonu göstereyim. Bakın artık bana uyarı veriyor. Diyor ki al direksiyonu tut ya da bir dokun diyor. Ben yine dokunmuyorum. Bu defa bakın tekrardan müdahale ediyor. Sert müdahale yaptı şu anda. Artık artık tutmam gerekiyor. <laughs> Müzik sistemine bakalım. Telefonu bağlamadım ama radyodan deneyelim bakalım nasıl. Ben telefonumu hızlıca bağlayayım arkadaşlar. Radyoda düzgün bir ses bulamadım.
Yeter artık naza çekme kendini bana bir teslim et be. Senin o güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim emrine. Of olamam asla, yerine birini koyamam asla. Of düştüm aşka, tadın dilimde zehir de olsa. Hadi ya.
Arkadaşlar böyle bir ses sistemi yok, yemin ederim. <laughs> Yok yani gerçekten yok. Çünkü e, o kadar güzel ses alıyorsunuz ki ben telif olmasın diye tabii bir şey yapamıyorum. <laughs> Hani şarkıyı uzatamıyorum ama zaten mikrofonun da aldığı kadar duyabilirsiniz. Gerçekten çok böyle tamamen böyle e, nasıl anlatayım sizlere? Hani bir dip ses olur ya videoda ya da müzikte böyle rahatsız edici böyle bir cızıltı şeklinde. E, hiçbir şekilde ses almıyorsunuz. E, yani tam saf bir ses dinliyorsunuz. Oldukça güzel hoparlörleri. Bunu böyle anlatabilirim. <laughs> Başka bir yöntem yok. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, onun dışında şimdi şöyle Baktığımızda ben de hemen bir sürüş hissiyatlarıma değinmek istiyorum. Yani gerçekten rahat bir araba. Yani bakın nereden baksanız bir on beş yirmi kilometredir kullanıyorum. Arkadaşlar yavaş yavaş da sürüşün sonuna doğru geliyoruz. Benim için güzel bir testti. Yani bu aracı test etmek, sizlerle paylaşmak benim için güzel bir duygu. Ee, tabii ki eksiklerim olmuştur. Öncelikle onlar için kusura bakmayın. Yani eğer benim atladığım yerler varsa onları da lütfen siz yorumlara yazın. Hepimiz öğrenmiş olalım. Yani bilgi bilgi paylaştıkça güzeldir. Ee, eminim ki sizler de buna dikkat edeceksinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.